Bizi bulmak için gerçekten emek lazım. Türkler var, Ermeniler var, yabancılar var. Tek ortak nokta nedir? Şaşırabilirsiniz, şaşıracaksınız belki ama
Müslüman ve Türk insanların vaftizi burada çok gerçekleşiyor mu? Böyle bir talep var mı?
papaz büyüsü falan bu şeyler oluyor tabii.
Zelevizyon'dan herkese merhabalar. Ankara, Hititlerden Romalılara, Bizans'tan Osmanlı'ya kadar uzanan köklü bir tarihe sahip. Ve Hristiyanlık başta olmak üzere farklı dini topluluklarında izlerini günümüze taşımaya devam ediyor. Bugün bu mirasın yaşayan örneklerinden biri olan Azize Tereza Katolik Kilisesi'ne gidiyoruz. Burada Peder Alexis ile görüşüp Ankara'nın Hristiyan cemaatine dair konuşacağız. Bu röportaj yalnızca bir kilisenin değil, bir şehrin de ruhani mirasının izlerini süren nitelikte. Hepinize iyi seyirler. Burası çok eski bir kilise. 1900'lere kadar dayanıyor ve Ankara yangında da yanmış ve tekrar inşa edilmiş bir kilise.
Hı hı, hı hı,
Yani çok değerli bir yer. Önce ben hem burayı dinlemek istiyorum sizden ama bir de sizi de tanımak istiyorum.
hı hı. Adım Alexis, Fransız. 12 senedir bu kiliseye hizmet ediyorum. Bu kilise evet zaten kilise diyoruz ama bu bina hem kilise hem de zaten okul oldu. Resepsiyon salonu da oldu. Yani çok, çok farklı amaçlı bir bina. Başlangıçtan beri zaten öyleydi.
Hı hı.
Sadece şimdi yani 60'larından itibaren yani kilise sadece kilise olarak devam ediyor.
Buradaki haftalık ayinleriniz, Noel, Paskalya gibi özel bayramlarınız verimli geçiyor mu?
Burası canlı bir kilise.
Hı.
Katolik Kilisesi ve Katolik Kilisesi'nin takvimi, din takvimi var.
Hı hı.
O zaman bayram var.
Evet.
Bir de her pazar ayin var. Öyle oluyor. Cemaat küçük ama kilise herkese açık.
Evet.
Mesela ayin yaptığımız zaman bir sürü meraklılar geliyor.
Evet.
Bu kilisenin görevi bu diyebiliriz.
Evet, doğru.
Bir kapı, açık bir kapı.
Herkes izleyebilir, herkes buraya katılabilir.
Evet. Hı.
Böyle bir sıkıntı yok.
Türkçe ayin yapıyorsunuz galiba.
Türkçe ayin yapıyoruz.
Bütün ayinler.
Çünkü cemaatimiz çok karışık. Türkler var, Ermeniler var, yabancılar var. Tek ortak nokta nedir? Şaşırabilirsiniz, şaşıracaksınız belki ama Türkçe.
Evet.
Biz Türkçe kullanıyoruz.
<laughs> Evet, evet.
O yüzden Türkçe.
Buraya gelmemize vesile olan Halil Bey de kızını Süryani Kilisesi'nin papazının oğluyla evlendirdiği için bir vaftiz töreni burada gerçekleşti.
Hı hı. Hı hı.
Böyle talepler oluyor mu? Hani Müslüman ve Türk insanların vaftizi burada çok gerçekleşiyor mu? Böyle bir talep var mı?
Talep var. Herkesin motivasyonu farklı olabilir gerçekten.
Hmm.
Ama var. Ciddi Hristiyan olmak bir şekilde yani isteyenler de var. Ama çok çok az, çok az. Ben vaftiz etmiyorum tam olarak, yani teknik olarak.
Hmm.
Episkopos geliyor vaftiz için. Yani eşlik ediyoruz. Buraya gelene daha çok farklı bir motivasyon ile geliyor. Kimlik arıyor, bir aile bulmak istiyor.
Hmm.
Bazen bir eş bulmak istiyor ve bu şeyler.
Heh. Hı hı.
Umarım herkes buraya geldiği zaman bir şey bulabilir ve huzurla eve dönüyor.
Evet. Evet, yani siz geleni geri çevirmiyorsunuz ama hani onun buradan ne bulup gittiği kısmı kişinin kendi bireysel.
Evet. Evet. Zaten %99 buraya gelenler sadece merak ile geliyor. İyi merak. Yani insanlar iyi niyetli genel olarak meraklı.
Hı hı. Evet.
Sadece burada böyle bir Hristiyan ibadetini görmek istiyorlar.
Evet. Farklı dinlerin defin işlemleri oluyor. Yani mesela burada gayrimüslim mezarlıklar var.
Hı hı.
Yani size burada destek olan kurum ne? Neye bağlısınız?
Ankara'da bir sürü farklı Hristiyan var. Cenaze yapıyoruz. Daha çok vaftizden, evlilikten daha çok cenaze yapıyoruz. Ermeni cemaati bayağı yaşlandı. Yani daha çok yaşlılar var.
Hı hı.
Ben özellikle ilgileniyorum. Belediye sağ olsun bize yer verdi. Böyle bir gayrimüslimanlar için yer var. Üç farklı mezar var. Yani Ankara'da Cebeci,
Orta. Hı hı.
Ortaköy ve Karşıyaka.
Hı.
Bu üçte zaten bir yer var bizim için. Cebeci'deki daha çok eski cemaat. Çünkü zaten dolu şu anda.
Evet.
Daha çok Ermeniler orada gömülüyor.
Hı hı.
Ortaköy ve Karşıyaka. Orada daha çok şimdi yabancılar oraya gidiyor.
Evet. Ulus eskiden merkez bir şeydi, semtti.
Yani hala merkez ha.
Yani eskiye göre bir de <chuckles> Ha, evet, o manada.
Coğrafya konusunda yani siz bakabilirsiniz, orası hala merkez. Hayat konusunda farklı.
Evet. Ben dediğim şey daha sosyal merkezden bahsediyorum.
Aha.
Şimdi artık biraz daha tarihi bir semt ve hani bu bulunduğunuz mahallede bir tık daha böyle kenarda bir mahalle aslında.
Hı.
Bulunduğunuz konumun size avantajları ya da dezavantajları oluyor mu?
Tabii ki var. Hem avantaj hem dezavantaj var.
Hı hı.
Avantaj yani bizi bulmak için gerçekten emek lazım. Bu bir avantaj.
Evet. <chuckles> Hı hı.
Çünkü mesela İstanbul'da İstiklal Caddesi'nde bir sürü kilise var.
Evet. Hı hı.
Onlar sabahtan akşama kadar insanlar geziyor.
Evet.
Onlar geliyor. Ve çok büyük var. Allah şükür yani biz böyle bir durum yaşamıyoruz.
Hı hı.
Çünkü biz yapamıyoruz. Yani böyle bir kapıda bizim görevlimiz yok. Böyle kapıcımız yok.
Evet.
Yani sürekli açmak kapatmak olmaz.
Evet.
Öyle. Bu bir avantaj. Yani bizim bulmak için yani gerçekten emek lazım. Dezavantaj akşam zaten Ulus boş bir yer oluyor. Yani gerçekten büyük bir fark var.
Evet.
Gündüz ve akşam.
Akşam arasında.
Gerçekten ve tabii ki biraz korku başlıyor. Aşağıda kazinolar falan var ama buradan hiçbir zaman bir problem yok zaten buradan gelmiyor.
Evet. Aşağıda kalıyor biraz. Evet.
Yok yok, sadece karanlık, işte kimse yok ve tabii ki böyle bir yer, yani kimsesiz gibi bir yer <laughs> insanlar buraya gelmek istemiyor.
Hı. Hı. Evet.
Demek ki akşam mesela toplantı organize edemeyiz burada veya çok nadiren.
Evet. Doğru. Burada bir de bu Anadolu Medeniyetleri Müzesi çok yakın olduğu için çok sanmıyorum ama turistler hani belki onlar için, sizin için belki avantaj, belki de onlar için bir avantaj bilmiyorum ama oraya gelemiyor.
Hı hı. Ama hiç hiç yok buraya hiç hiç hiç. Çünkü rehberler yani turist yani hiç hiç bize göndermiyorlar buraya.
Hmm.
Ve normal çünkü bu yer yani Türkiye için, Türkler için yeni ilginç bir yer.
Onlar tabii tabii.
Ama yabancılar için yani kilise özellikle Avrupalılar için kilise ne olduğunu biliyorlar.
Dini bütün bir topluluk geldiyse belki hani burada sizin için bir avantaj olabilir.
Ha.
Onlar için de aynı şekilde kendi dinini şeyini
Aa, tamam o doğru. Yani bazen mesela birkaç grup aynı yapmak istiyorlar.
ha işte ayin yapmak için evet.
Kendi o zaman evet hem müzeye gidiyorlar hem de burada aynı kutluyorlar.
Hı hı. Hı.
Doğru.
Evet. Kilise olarak bu kültürel mirasa sahip çıkılması için bazı girişimlerde bulundunuz mu?
Hı hı.
Ya da işte hani Türkiye'nin sizinle ilgili girişimleri oldu mu bu mirasın korunması için cemaatin, kilisenin?
Yani bu bina, yani bu kilise belediye tarafından onlar yani miras olarak bakıyorlar.
Hı hı.
Zaten kayıtlı.
Hı hı.
Bir tabela bile yani koymuş.
Evet. Hı hı.
Bu yeni bir şey.
Hı hı.
Her sene özellikle sonbaharda böyle bir ne diyorsunuz yani yolu bir kültür
Kültür şey, evet, Ankara Kültür Yolu Festivali.
Ankara Kültür Yolu Festivali var.
Ha.
Biz katılıyoruz mesela.
Hı.
O yüzden ara sıra da burada konser oluyor bu şekilde.
Hı. Evet, evet. Ha, evet, anladım, doğru, birkaç senedir.
Hı hı. Böyle.
Hı hı.
O zaman ve gerçekten biz seve seve kapıyı açıyoruz. Çünkü gerçekten bu bina Ankara'nın en eski binalardan biridir.
Evet. Evet, evet. Şimdi bizim kendi yani imamlarımıza, din adamlarımıza böyle insanların belirli varlıklardan rahatsız edildiği için çok şikayetleri gidiyor. Hani kötü rüyalar görüyorum, işte varlıklar görüyorum gibi.
Hı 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 hı.
Kilisenizde böyle bir şey geliyor mu?
Hı hı.
Mesela bunu
Müska, papaz büyüsü falan bu şeyler oluyor tabii.
ha, siz normalde de burada.
Yani oluyor, olmuyor.
Hı.
Biz bu şeylere inanmıyoruz.
Ha, yok yok, hayır, size geliyorlar bununla ilgili.
Ama insanlar geliyor.
Hı hı. Ha, papaz büyüsü için geliyorlar size Türkler.
Tabii çözmek için.
Ha, anladım. Ha, ben şey gibi.
Ve bazen hocalar bize gönderiyorlar bile.
Ha, anladım.
Gelenler var. Evet, bu konuda.
Müslümanlar mı geliyor, sizin Hristiyan cemaatinden mi?
Yani biliyor musun? Yani buraya gelen daha çok Müslüman, Hristiyan bilmem ne olarak bakmıyoruz.
Hı.
Sadece herkes geliyor buraya.
Evet.
Sadece bu coğrafyada bir sürü inançlar var. Bir sürü korkular var.
Hı hı.
İnsanlar genel olarak zaten bu paranormal, olağanüstü olayları hem onlardan korkuyor hem de onları seviyor.
Evet.
Böyle ve anlamaya çalışıyorlar. Ama ilginç bir şekilde genel olarak çünkü hepimiz biraz rasyoneliz.
Hı hı.
Bu insanlar da zaten rasyonel. İnanmamaya çalışıyorlar. Bu da ilginç.
Evet.
Ama emin olmak istiyorlar. Gerçekten öyle bir şey mümkün mü, var mı, yok mu? Ama ben zaten size açık söylüyorum. Bu şeyler, cinler falan öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Hı hı.
İçimizde kötülük var.
Evet.
Bu var. Ama bu iyilik kötülük yani bizde yani dışarıdan böyle bir güç, böyle bir şey yok.
Anladım.